Bir zamanlar Karadeniz'in yemyeşil yamaçlarında kurulu şirin bir köyde Hiranur adında çalışkan bir kız yaşarmış. Hiranur, köydeki diğer çocukların aksine futbol oynamak yerine dedesi Hüseyin dedenin yanında bahçede çalışmayı çok severdi. Bir gün dedesiyle birlikte fasulye toplarken yaşlı bir adamın tarlasının kenarında oturmuş bitkin bir halde olduğunu gördüler. Hiranur dedesine, "Dede, amcaya yardım edelim mi? Baksana çok yorgun görünüyor," dedi. Hüseyin dede torununa gülümseyerek, "Elbette kızım, insanlara yardım etmek en güzel ibadettir," dedi. Birlikte yaşlı adama yaklaştılar ve yardım teklif ettiler. Adam gözleri dolarak kabul etti. Hiranur ve dedesi adamın tarlasındaki işleri bitirmesine yardım ettiler. Yaşlı adam onlara teşekkür ederken, "Allah razı olsun sizden, bugün bana çok büyük bir iyilik yaptınız," dedi. Hiranur o gün yardım etmenin verdiği huzuru yüreğinde hissetti ve iyilik yapmanın sadece fasulye toplamak kadar kolay ve keyifli olduğunu anladı. İyilik yapmak Hiranur'un içini neşeyle doldurmuştu ve her zaman başkalarına yardım etmeye karar verdi.